Geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bildiğiniz üzere bir önceki videomda Barcelona ikonlarından açtık. Ve iki tane ikon düşürmüştük 700 My Club'a. Yani 3 de parayla 2 ikon bulmuştuk. Cruyff'a çok yaklaşmıştık ama olmadı maalesef ki. Maradona'yı ilk topta, ikinci topta ise Iniesta'yı bulmuştuk. Yani ikon bulduklarımızda Cruyff'u bulamamıştık. Bu videoda Cruyff için şansımızı sonuna kadar deneyeceğiz. Şöyle geri. Dediğim gibi yani taktik yaparken video uzuyor diye bana kızanlarınız oluyor. Dediğim gibi yani taktikler genellikle uzun olur. Ben de siz de yaparsınız diye yani kesmek istemiyorum. O yüzden bu videoda biraz uzun olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. 11 dakika gibi. Yani yorumlarda bana sitem etmeyin. Şöyle iptal diyelim. Benim suçum değil, Konami'nin suçu. Zamanında verse bize. Orada ilk topta verse bana Cruyff'u. Hadi ilk topta vermiyorsun, ikinci topta Iniesta'nın yerine ver. Dedim ben ama kesin Iniesta geldi dedim. Geldi. Neyse şöyle anlaş diyelim. Belki yine ikon buluruz üst üste. Yok artık. Bir an ekran kastı da geldi sandım. Pike geldi. Yani bir an ekran kastı dediğim gibi geldi sandım ama yok yani üst üste vermezdi. Öyle Cruyff'a girdik. 3. Şu üçüncü olacak. Geri. Şöyle daha fazla dedik. Şuradan iptal. İptal. Yani bir önceki videoda Pjanic'in yüzü biraz daha gülüyordu. Şimdi o da artık mutsuz olmaya başladı. İptal diyelim geri. Şöyle 1 2 3 4 5. Şimdi geri dedik. 3 iptal yapacağım. Bir de şuradan ama ve lakin içeriden açacağım. Yani anlaş 100 anlaş düzgün bir şekilde. Ya gelirken ekran çok kasmaya başladı iki toptur. Yani umutlandırıyor bizi durduk yere. Yani eğer ikon gelmezse, ki gelme olasılığı düşük orana vurduğumuz zaman. Yani geldi diyelim. Eğer Maradona ya da Iniesta'dan biri gelirse cidden yani çok yazık olur. Şöyle iptal, iptal.
Şöyle Allah'tan yani bu hesapta Iniesta ile Maradona'nın bu kartı yok. Kendimizi böyle avutalım artık. Yani bir de elimizde onların bu kartları olsaydı daha da kötü olurdu. Şöyle iptal. Belki ikon gelir. Yani ikonları erken bulduk. Bu beni biraz gaza getirdi. As hesabımda açmayı düşünüyordum. Ama bu ikonların geldiğini görünce belki as hesabımda da aynısı yaşanır diye bir tereddüte düştüm. Yok, gelmiyor. 590 My Club parası kaldı. 5 top daha yapar o. Daha fazla dedik. Cruyff geri. Cruyff geri. Cruyff geri. Şimdi 1 2 3. Buradan da 3 kez yapacağız. Anlaş. Olmadı, geri. Böyle 1 2 3 4. En geri özele girdik. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal, 4 iptal. 5. de iptal. Şöyle yaptık. Tekrar bu sefer 2 iptal, anlaş. Bakalım. Yok, gelmedi. Altın topla gidiyorduk. Gümüşe kadar düştük. Yani cidden yazıklar olsun. Oradan Cruyff'u ver bari. Hadi birinci de vermedin anlıyorum da ikinci de niye vermiyor? Ya zaten buradan milletin istediği belli. PES Mobile kullanıcıların çoğu buradan Johan Cruyff ister. Yani PES bir anket açsın, Cruyff en az 170 oy alır. O yüzden de inadına mı yapıyor bilemiyorum artık. Şöyle 1, 2, 3, 4, 3 iptal derken 2 yaptık. İptal geri. Şimdi sakin olalım. 3 iptal anlaş yapalım. İptal anlaş dedik. Cidden yazıklar olsun ya. Cidden yazıklar olsun. Şöyle neyse daha fazla diyelim. Cruyff 1. Cruyff 2. Ondan sonra Maradona'yı bir kez girdik. Bir de Iniesta'ya girelim.
Şöyle anlaş, iptal, iptal, iptal. Yani top açılımında çok iyi gidiyoruz. İkonları da çok iyi buluyoruz ama istediğimizi bulamıyoruz. Bu da bizim canımızı sıkmıyor değil. Yani normalde baktım ikonu bulma yüzdemiz falan kötü oran değil. Ama dediğim gibi keşke şu istediğimiz ikonları bulabilsek, o zaman da tadından yenmez. Yani istediğimiz dedim. O da Cruyff. Hadi. Hadi. Yok. Normal ekranı veriyor. Belliydi zaten, artık vermezdi. Yani Allah da bu oyunun bin belasını. Konami sever zaten böyle şeyleri. Şöyle iptal. Yani ben 30.000 MyClub'a istediği oyuncuyu çıkaramayan insanlar da biliyorum. Sosyal medyada, YouTube'da vesaire görüyoruz zaten. Yabancılar olsun. Yani 30.000 MyClub'a bile çıkaramayanlar var. Sonuçta 30.000 MyClub az bir meblağ değil. Şu anda satın almaya kalksam 2.500 TL civarı bir para ediyor herhalde. MyClub paralarını tam bilmiyorum. 950 liraydı sanırım en pahalısı. Yani oralarda işim yok benim. Alamıyoruz zaten sonuçta. O yüzden paralarından haberim yok. Yanlışım varsa da kusura bakmayın. Şöyle iptal. Sondan önceki topumuzu açtık. Evet. Gelmiyor. Gümüş top. Artık dediğim gibi iyice düştü. Neyse, son topumuz. 3 iptal. 4 iptal. Yani ne güzel. Videoyu biraz da olsa moralli başlamıştık. Modumuzu iyice düşürdü. Sağ olsun Konami. Cruyff'a bir kere girdik. İkinci defa. Üçüncü defa. Tamam. Şimdi şöyle 1 2 3 4 5 iptal yaptık. Sonra 1 2 3 4 ve yine 5. iptalimizi gerçekleştirdik. Geri dedik. Sakin olalım. Geri derken Busquets'e baktık. Şimdi sakin bir şekilde buradan da 5 iptal. Top açılımımızı yapıp ikon gelirse coşalım, gelmezse de Artık yani fazla da söze gerek yok. Buradan da 5 oldu. 5 olurken videoda 9. dakika 05. saniyeydi. Bu bir işaret olabilir derken iptal. Şimdi açacağım. Allah'ım anlaş dedim. Allah belanı versin seni gibi oyunun da. Yine gümüş top verdi. Cidden Allah belasını versin. Ya bir ikon ya. Verseydin Cruyff'u ölüyor muydun? İki ikon bulduk. Kötü değil ama Cruyff. Yani bizim ihtiyacımıza yarayan adam Cruyff. Ben ne yapayım Iniesta ile Maradona'yı. Yani bakın iki top arayla bulmuşuz. Dediğim gibi yazıklar olsun. Bize çöpleri dayadı. Cruyff'u da vermedi. Allah da senin belanı versin. Neyse video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.